Yıl 868. Abbasiler merkezi otoritenin zayıflaması, iç karışıklıklar, eyalet valilerinin bağımsız hareket etmeye başlaması ve ekonomik sıkıntılar nedeniyle çözülme sürecine girmişti. Özellikle uzak eyaletlerde merkezi yönetime karşı bağımsızlık eğilimleri artmış, valiler neredeyse bağımsız hükümdarlar gibi davranmaya başlamıştı. Bu çöküş süreci bölgede yeni siyasi oluşumların ortaya çıkmasına zemin hazırladı. Bu dönemde Mısır, Suriye, Filistin, Lübnan bölgelerinde vali olarak atanan Tolunoğlu Ahmet, Abbasi otoritesinin zayıflığını fırsat bilerek bu topraklarda bağımsızlığını ilan etti ve Tolunoğulları Devleti'ni kurdu. Tolunoğlu Ahmet, halkın büyük önem verir, ülkeyi sosyal devlet anlayışıyla yönetir. Örneğin Tolunoğulları döneminde Maristan adı verilen hastanelerde din, dil, ırk ayrımı yapılmaksızın ücretsiz sağlık hizmeti sunuluyordu. Ayrıca Mısır'da inşa edilen ilk cami olan Tolunoğlu Camii de bu dönemde yaptırıldı. Mısır halkı ağır borç yükü altındayken yönetimi ele geçirilen Tolunoğlu Ahmet gerçekleştirdiği başarılı mali reformlarla halkın yaşam seviyesini yükseltti. Aynı zamanda Adana, Hatay ve Halep gibi önemli şehirleri fethederek bu bölgelerin ekonomik kaynaklarını ülkenin refahı için kullandı. Tolunoğlu Ahmet'in ölümünden sonra Abbasiler bölgedeki otoritelerini tahsis etmek amacıyla harekete geçtiler. Tolunoğulları Devleti'ni tekrar merkezi yönetime bağladı ve bu bölgeye Türk kökenli bir vali olan Muhammed bin Toğaç'ı atayarak Tolunoğulları'nın yönetimine son verdi. 935 yılına gelindiğinde Muhammed bin Toğaç Mısır'da Akşitler Devleti'ni kurdu. Bu devlet ilk kez bir Türk devleti olarak Suriye ve Filistin gibi kutsal bölgeleri doğrudan kontrol altına aldı. Ancak kaynakların yetersizliği nedeniyle bu dönemin detaylarına daha fazla değinilmeden doğrudan 969 yılına, yani bu devletin yıkılışına geçiyoruz. Fatimiler daha önce Libya'yı, ardından Mısır'ı, daha sonra Hicaz ve Filistin'i ele geçirerek Akşitler Devleti'ne son verdi. Konu Fatimiler olmadığından Fatimilerin dağılma sürecini atlayarak Eyyubilerin kuruluş yıllarına, yani 1160-1170'li yıllara geçiyoruz. Bu dönemde Kudüs Haçlı işgali altındaydı. Bu durumu haber alan Selçuklular bölgeye yardım amacıyla komutanlarından Esedüddin Şirkuh'u gönderdi. Esedüddin bölge halkının desteğini kazanmayı başardı. Onun ölümünden sonra yerine geçen yeğeni Selahattin Eyyübi, Fatimilerden bağımsız hareket ederek Eyyubi Devleti'ni kurdu. Selahaddin Mısır'da kurulan bir Türk devletlerinden farklı olarak Abbasi halifeliğine bağlılığını bildirdi. Mısır, Hicaz, Kudüs çevresi dahil büyük fetihler yaptı. Daha sonra güçlü bir ordu kurarak hayalini kurduğu Haçlı işgali altındaki Kudüs'e yöneldi.
1178 yılında gerçekleşen Hıttin Savaşı'nda Haçlılara karşı büyük bir zafer kazandı ve Kudüs'ü geri aldı. Ardından Halep, Şam, İsrail, Filistin ve Lübnan gibi önemli şehirleri fethederek bu bölgeleri kontrol altına aldı. Selahaddin bu büyük başarılarından sonra kendisine Hadimül Harameyn, yani kutsal toprakların hizmetkarı unvanını verdi. 1250 yılına gelindiğinde Eyyübiler zayıflamıştı. Orduda görev yapan Türk kökenli Kölemen askerler gerçekleştirdikleri askeri darbe ile Eyyubi yönetimine son verdiler. Memlük Devleti kuruldu. Memlükler daha önce fethedilmiş toprakların yanı sıra Sudan, Hicaz bölgelerini de ele geçirerek Kızıldeniz'de mutlak hakimiyet sağladılar. Ayrıca Libya'da Memlüklere bağlı devletler kurarak Lübnan ve kutsal toprakları kontrol altına aldılar. Akdeniz'de etkin bir güç haline geldiler. Memlüklüler ilk büyük askeri sınavlarını Moğol istilasına karşı verdiler. Ve bu savaşlardan galip çıkarak Mısır'da kurulan en güçlü Türk devleti oldular. Ancak buna rağmen 1516 yılında Yavuz Sultan Selim'in komutasındaki Osmanlı ordusuna karşı koyamadılar. Ve Memlük Devleti tarihe karıştı. Kanalımızın ilk videosunu izlediğin için sonsuz teşekkürler. Yeni doğmuş bu kanal ve daha kaliteli içeriklerimize destek olmak için abone olmayı ve içerikleri daha fazla kişiye ulaştırabilmemiz için videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.